Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde şöyle gördüğünüz gibi devasal bir büyüklükte 6+1 tam müstakil köşe başı çift cephe çok güzel bir villa tanıtacağım. Oradan gösterdim çünkü binanın heybetini görün diye. Burası kapanmıyor arkadaşlar. Önü açık, diğer tarafı açık, yani çift tarafı açık bir yapı. Karşısı kültür alanı diye geçiyor. Bu tarafta hazine arazisi olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle buradan girişimiz var. Bir de otopark tarafından girişimiz var. Çok güzel geniş bir havuzumuz var arkadaşlar. Müstakil bir yapı ve gayet ideal metrekarede güzel geniş bir havuzumuz var. Bina bir de yerden yüksek arkadaşlar. Yüksek yapı arayanlar için gayet güzel. Yani bina zemini bayağı yüksek yoldan. Yarın öbür gün yol yenilemesi falan yapılsa bile bina hep yukarıda kalacak. Mutfağın buradan çıkışımız var. Buraya bir yemek masası da atılabilir. Şu peyzaj alanı içeriden göreceksiniz. Bir tablo gibi. Yani bu ağaçlar çok güzel seçilmiş. Salondan buranın harika bir manzarası var. Artık standart hale gelen alt katta bir de yatak odamız var. Bu yatak odasından buraya çıkışımız var. Burada otopark alanımız var arkadaşlar. Bina güney cepheli, doğu ve güney cepheli, çok güzel ışık alıyor. Sabah güneşi ve gün boyu güneşi ışığı alıyor arkadaşlar. Burada yine bir peyzaj alanımız var. Kamera sistemleri aktif. Kameralar hepsi takılı arkadaşlar. Peyzaj alanları böyle devam ediyor. Bugün 2 Ocak 2025. Güncel fiyatımızı söyleyeyim. 18 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Şöyle burada sensörlü spot aydınlatmalar var. Güneş kırıcıların olduğu bölümde. Şöyle buradan girmeden şurayı bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası çok güzel bir portmanto detayımız var. Yani girişte güzel bir alan. Renk seçimleri çok çok iyi. Şöyle salonu şuradan bir göstereyim Elif Hanım. Harika, geniş, kullanışlı bir salonumuz var ve dediğim gibi az önce çok güzel bir manzarası var. Söylemiştim ya dışarıdan geçerken tablo gibi duruyor. Yani şurada oturduğunuz zaman salonda çok güzel bir gördüğünüz gibi manzara var. Burada TV ünitesi detayı yapılmış. Şerit ledler, kristal spotlar kullanılmış. Oraya yine TV için tesisat bırakılmış arkadaşlar. Kat kaloriferli yerler 60'a 120 seramik ve çok güzel bir malzeme kullanılmış. Işıl ışıl arkadaşlar. Mutfak böyle burada ayrı mutfak havasında. Açık mutfak ama salonun içinde değil. Ayrı bir alanımız var. Buraya yine yemek masası koyabilirsiniz. Ocağın yeri, buzdolabının, mikrodalganın, fırının, bulaşık makinesinin her şeyin yeri hazır. Şöyle burada yine bir cam bırakılmış lavabonun önünde. Yani güzel havalandırması falan bence mantıklı olmuş. Burada da yine çok güzel aydınlatma kullanılmış arkadaşlar. Güzel bir yapı. Yukarı çıkınca zaten göreceksiniz. Metrekaresi çok çok iyi. Yukarıda da odalar çok çok geniş. Artık bir de olmazsa olmaz standart hale gelen bu alt kattaki yatak odaları arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi burası da gayet ideal, geniş kullanışlı bir yatak odası. Yatağın yeri. Buradan az önce geçerken söylemiştim. Hemen bahçeye de çıkışımız var. Bir de burada ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Onu da gösterelim. İdeal, bu odanın kendi ideal, güzel, geniş bir ebeveyn banyosu var. Hilton lavabosu, tuvaleti ve geniş bir duş alanı var arkadaşlar. Ya, binanın en büyük artısı kesinlikle ve kesinlikle köşe başı, çift cephe ve hiçbir şekilde kapanmayacak olması arkadaşlar. Burada bir adet tuvaletimiz var. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Gerçekten salon tablo gibi arkadaşlar. Basamaklar, sensörlü aydınlatmalar mevcut. Şöyle hemen ilk yatak odamızı gösterelim. Odaların hepsi geniş, güzel kullanışlı arkadaşlar. Burada yani kullanılan malzeme de kalite de çok çok iyi. Gördüğünüz gibi burada yatak başı için kullanılan malzeme ahşap çok güzel olmuş. İşte burada bu odaya ait güzel de bir balkon var arkadaşlar. Geniş kullanışlı bir balkon var. Karşısı hiçbir şekilde kapanmıyor. Kültür ve turizm alanı diye geçiyor. Gerçekten şuraya bayıldım. <laughs> Çok güzel olmuş bu yatak başlık alanı. Ahşap detaylarla antresit gri. Bir de burada alt kattaki banyonun birebir simetri arkadaşlar. Yine geniş kullanışlı bir banyo var. Yani ebeveyn banyosu ama standart bir banyo büyüklüğünde diyebiliriz. Işıklar falan çok çok iyi. Bir de şu holün genişliğini bir göstereyim size efendim. Siz gelmeyin, ben şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası yani odaya katılsa odalar daha da büyür de. Ama ihtiyaç yok. Alan bayağı geniş olduğu için çok geniş bir hol var. Şöyle burada odalara geçiş. Şimdi şu yatak odasını da bir gösterelim. Şu odanın büyüklüğüne bakar mısınız ya? Harika. Yani çok geniş kullanışlı bir yatak odamız var. Yine yeşil alan manzaralı, hiçbir şekilde kapanmıyor. Yine şöyle şerit ledler, pardon normal ledler ve spotlar var. Yatağın yeri buraya planlanmış. Buraya dolabınızı yapın. İsterseniz buraya koyun. Çok ideal bir oda arkadaşlar. Yani metrekareleri çok çok iyi. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. DOF Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51 0543 250 92 51. Şöyle burası dördüncü yatak odamız. Burada da yine ahşap dekorlu yatak başlığı yapılmış. Bu oda da ideal, geniş, kullanışlı. Az önceki oda ile bu oda ortak balkonu, bu balkonu kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu balkon da gayet ideal. Hiçbir şekilde kapanmayacak önünüz. Hem yol, yoldan sonra da bir taraf hazine arazisi, bir taraf kültür ve turizm alanı diye geçiyor. Odalar çok güzel, metrekareler çok ideal. Denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Şöyle burası da ortak banyo. Yine şık bir Hilton lavabosu var. Şöyle güzel de geniş bir duş alanı var arkadaşlar.
Yani şu an tanıttığım villalar içerisinde gerçekten metrekare olarak ve fiyat olarak ilk 5-6'ya girecek villa. Çünkü fiyatı ve metrekaresi çok çok iyi arkadaşlar. En küçük odamız bu. Buraya da tek kişilik rahat, yatak çok rahat bir şekilde sığar arkadaşlar. Küçük bir çocuk odası için ya da genç odası olarak planlanabilir. Şöyle şu tavana göstereyim. Çok güzel bir gökyüzü gergi tavanı uygulanmış. Çok güzel olmuş. Yukarıdan çıkarken de çok güzel duruyor. Ya şu banyo özel ilgilenilmiş arkadaşlar. Kullanılan seramik çok çok iyi. Hilton lavabosu aynı şekilde. Duş alanı çok geniş. Tuvaleti. Burada makine için yeri hazır. Bulaşık makinesinin, pardon, çamaşır makinesinin, termosifonun yeri hazır. Havalandırma için cam bırakılmış. Ev çok büyük arkadaşlar. Gezerken <laughs> yoruluyorsunuz. Kalabalık aileler için ideal. Fiyat gayet makul. Şöyle gördüğünüz gibi burası da 6. yatak odamız. Çift teras arkadaşlar. Altını çizeyim. Hem oradan terasımız var hem bu tarafta terasımız var. Orayı da şöyle bir gösterelim. Şimdi şöyle bu terası kullanıp kullanmamak size kalmış. Güzel geniş bir terasımız var. İsterseniz burayı pergole ile kapatabilirsiniz. İsterseniz açık olarak kullanabilirsiniz. Burası şöyle şuradan da bir manzarayı gösterelim Elif Hanım. Buradan baktığın zaman çok güneş yansıma yapıyor ama deniz manzarası var arkadaşlar ve yeşil alan manzarası var. Hiçbir şekilde kapanmıyor. Islak zeminler, seramik, kuru zeminler, parke arkadaşlar. Şöyle burası da ikinci terasımız. Burası da gayet büyük. Bu ön kapanmayacak, yol böyle devam ediyor. Önünden fiyat çok çok iyi arkadaşlar. 18 milyon 500 bin TL'ye 6+1 tam müstakil bir villa alacaksınız. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.